Senin Evin hizmete girdi. Nizip ilçesi Mustafa Kökmen Bulvarı Örnek Pastanesi eski yerinde hizmet verecek olan Senin Evin Halep'teki tamak tadını Nizip'e getirdi. Bir telefonla hizmet veren Senin Evin hijyen ve kaliteyi tavuk dönerde de farklı lezzetlerle müşterisine sunmayı amaçlıyor. Yanı sıra tavuk, sandviç, burger ve doğal meyve içecekleriyle de hizmet verecek. Damak zevkine uygun olarak yapılan iş yerinde ayrıca dondurma çeşitlerini de bulacaksınız. Alanda deneyimli personel kadrosu ile hizmet vermeye hedefleyen Senin Evin Nizip ilçe halkına farklı ve leziz bir hizmet sunmayı hedefliyor.
İçinde inşallah Mersin'de de açmıştık. Mersin'de de işli bu fabrikamız. İnşallah Antep'e de açacağız. Bu ev sizin eviniz. Bütün Nizip halkına hizmet etmeyi verecek. Güzel tadımlı yemeklerimiz var. Şeyler, çeşitli yemekler olacak.
Neler sayar mısınız?
Dönerimiz var. Güzel dönerimiz, tavuk, çeşitli tavuklar var. Balığımız var. Daha çeşitli fast food hamburger var.
Fast food çeşitleri, hamburger.
Yani tüm bize de batı yemekler. Bize çok güzel yemekler çıkacak inşallah. Meyveler, içecekler var. Dondurucu, sütlü dondurmalar olacak inşallah. Çok güzel hizmet verecek Nizip halkına. Biz Nizip'ten güzel bir şeyler bekliyoruz inşallah. Mersin'deki işlerimiz var, işler Nizip'te de güzel olacak işimiz. Burada bu iki yerde yerimiz var işte. İşte bu savaştan dolayı bağladık geldik. İnşallah Türkiye'den büyük umutlarımız var. Türkiye halkından bize ocak açtığı için, bütün bu şey ettiği için Allah razı olsun. Türkiye'nin halkından da hükümetinden de. Biz Türkiye, Suriye kardeş olaraktan biz güvence olduk inşallah. Evvel Allah sonra Türk kardeşlerimize bize yardımcı olaraktan biz bu şeyi yapıyoruz.
مطعم جديد، البيت بيتك، فروج وبروستد، شاورما واكلات غربية،
Tüm batı yemeklerini çekecek yani.
واهلا وسهلا بأهل نزب وأهل غازي عنتاب.
Tüm Nizip halkına güzel yemekleri çevirecekti. İnşallah Antep'ten Antep halkına ve Nizip halkına güzel yemekleri yedirecek yani.
الشعب السوري والتركي واحد، الشعب السوري والتركي اخوه.
Suriye, Türkiye kardeştir yani.
ونحن ان شاء الله هون مطعم
Millet halkı biz de Suriye, Suriye, Türkiye, Türkiye yani inşallah kardeş olaraktan da.
للسوري وللتركي وللجميع ان شاء الله.
Ayrı seçim yoktur.
Herkesi buraya davet ediyor mu?
عم بتعزم الكل عالميك يعني عزيز.
كل اليوم الأكل مجاني.
ما وقت يا biz Nizip halkına yemeklerimizi gelsin datsınlar, bu yapsınlar yani mesela.
شعب طيب وشعب أكابر، والشعب الحلبي والشعب عنتاب كله واحد إن شاء الله.
Şimdi Türkiye halkı, Suriye halkı kardeşlerdi.
وأهلا وسهلا بالضيوف.
Biz de inşallah bu Nizip halkından çok iyi bir şeyler yapacağız biz. Yani biz genlerden memnunuz. Daha da güzel işler yapacağız inşallah.
Peki, hayırlı olsun.
Angul mabruk. Bu da kardeşi şey Halit şey ben.
والله يبارك في عمرك.
Peki, hayırlı olsun efendim.
Beğendirecek tatlı yemeklerimiz var, tadımlı yemeklerimiz.